Arınma, korunma, mekan arınması, ruh arınması olabilir.
Arınması, evet. En güzeli ne biliyor musun? Bak ben şunu söyleyeyim size. En güzel şey gerçekten evinizde fesleğen, reyhan, tamam.
Hı hı.
Ondan sonra ada çayı ve ozon. Ozon çok önemlidir. Ozon veya negatif iyon jeneratörleri çok önemlidir. Negatif iyon jeneratörleri. Bu tuz lambaları çok önemlidir.
Evet, tuzlar.
Ve evinizde kullanmadığınız, lütfen gardırobunuzı boşaltın. Lütfen evinizi minimalist, minimum noktada şey yapın ve evinizde klasik müzik, bak sağlam klasik müzikler çalsın. Çok o sözsüz, özellikle bu sözlü müziklerin telkinleri de çok ağır. Ve Kur'an-ı Kerim çalsın. Gece bir köşede, bir köşeniz olsun. Orada Kur'an-ı Kerim 24 saat boyunca çalsın, klasik müzik çalsın, kuş sesleri çalsın. Ve kokular yine çok önemli. Herkese tavsiye edeyim.
Ve tütsü de yakmasınlar.
Yani yakmasınlar, ada çayı yapsınlar, başka bir şeyler yapsınlar.
Yakmasınlar. Çünkü başka şeyler yapar o, çeker, çağırır.
Eyvallah. Kokuların. İşte zaten bunlardan daha önceki programlarda bahsettik. Yani akrilikler giymek vesaire bunlardan.
Hı hı.
Karaciğer arınması çok önemli. Bak çok güzel bir kitap vardır. Ben derslerde de çok tavsiye ederim. Benim sağ olsun bunu tavsiye eden arkadaş bana söyledi de biz biraz öyle yani çok böyle hemen yayıyoruz filan. O kalması gereken bir şey. 150 yıl yaşayabiliriz. Profesör Doktor Mikail Tombak'ın kitabıdır. PDF'i de var bunun. Okuyun. Birinci bölüm omurgayı anlatır. İkinci bölüm nefesi anlatır. Üçüncü bölümde karaciğeri nasıl arındıracaksınız?
Hı hı.
Beden arınması çok önemlidir. Büyü dediğimiz bir düşüncenin konsantrasyonu, bir düşünce içinde boğulmak, o hikayenin içinde takılı kalmaktır. Büyüden çıkmanın yolu, o düşünce kalıbından çıkmanın yolu önce bedenen başlar. Sonra o düşünce kalıbına ekstra yeni bir düşünce, onu ortadan kaldıracak bir hikaye koymanız lazım. Mesela her gece Allah'ın nur kapsülü içine girin. Ne demek bu? Allah'ın nuru semavati vel ard. Allah göklerin ve yerin nurudur ayetini 35 defa. Sanki o nurun içindesiniz ve daha önce de söylemiştik. Her bir peygamber geliyor göğsüne. Ben bunu mesela ağaçla yapıyorsun, yıldızla yapıyorsun, güneşle yapıyorsun. İmajinasyonla yapıyorsun. Mesela ağaca diyorsun ki işte ey ağaç, sendeki güzelliklerin asılları sende kalmak kaydı şartıyla bana geçsin. Bendeki güzelliklerin asılları bende kalmak kaydı şartıyla sana geçsin. Doğayla ne yapın, denizle ne yapın, toprakla ne yapın, mükevvenatla ne yapın? Allah ile, sanat ile, güzellik ile, insanın zihninin kusmukları, gıybeti, dedikodusu, vahşeti, parçalayıcıyla değil, doğanın o bütünleştiği toprak, permakültür onun için diyoruz. Yani en nihayetinde geldiğimiz nokta toprak ve buğday ekin evinize. Bolluk, bereket istiyorsanız bu CS buğdaylarıyla alakalı, bunun ekmekleriyle alakalı eğer şey yaparlarsa yönlendirme de yaparız Recep abiye. Ve lütfen Bu topraklar çok önemli. Bu toprakların toprağı da çok önemli. Her şey toprakta başlıyor, toprakta bitiyor. Bak artık toprak göremiyoruz ve maddeleşmemiz ve bu maddeleşmeyle beraber kaybolmamız bununla oluyor.
Bu arada soranlar da şey de var tabii, hani bu tarz metafizik sorunlar yaşayanlar için Peygamber Efendimizin yatmadan önce bir sünneti var, onu yapsınlar.
Tabii ki, tabii ki.
Burada hatırlatmış olan Fatiha okur. 3 İhlas, 3 Felak, 3 Nas, 3 Ayetel Kürsi elini okur ve bütün vücudunun ulaşabileceği her yere elini sürür.
Nas, Felak, Ayetel Kürsi okur. Tüm bedenine sürer.
Sağ tarafına da yatar.
Kesinlikle.
Bunu yapın.
Kaderinizi de değiştirmek.
Abdestle yatın mümkün olduğu kadar da.
Bak çok güzel bak. Kader noktasında da alın limonu, limon, limon. Limonu cildinize güzelce sürün. Kulaklarınıza limon, gözlerinize limon damlatmak, susam yağı kullanmak, yağları, kokuları. Her gece burun deliklerinize saf gül yağı, gülün frekansı ne kadar. Bunlar da nöronları şey yapacak. Balla yatıyordum ya ben bir ara. Bal, bildiğim bal. Balın özelliği nedir? Bal işte diyor ya, insanı kamili temsil eder demiştik ya. Yani ve bugün işte süremizi mi açtık?
Evet. Biraz daha şekli.
Peki.
Son alayım hocam, cümlenizi bitirelim.
Yani bal önemlidir hocam. <laughs>